Selam. Başladım mı bu arada?
Tabii.
Tamam. <laughs>
Girişini yap.
Evet, bugün bu oyunu oynuyoruz. Giriş yapmak istemiyorum. Onlar biliyor zaten ne oldu. Şu şeye benziyor ama söylemeyeceğim. Bir tane var ya. Kore'nin başkanı mıdır nedir o?
Asla ben.
Niye kilo aynı? Kilolar herkes birbirine benzer. Mesela ben herkese benzer. <laughs> Aa, motor.
Motora benim.
Give me that bike.
Bir şey diyeceğim, ben çok heyecanlandım. Yapamayabilirim. Biliyorum.
Hı? Türkçe altyazı olduğu için Zeynep çok işe yarayacak. Yalnız ilk defa sanırım bu göreve bu kadar kilolu ve bu kadar kaslı geliyor. Çok garibime gitti.
Değil mi? Normalde çelimsiz. Hiç ses mes yok. Niye? Varmış.
Stop it! What are you doing, Carl? Brian, stop it!
Quit it. Moms are here.
Mom, they're up to something.
Ne olmuş?
Şimdi annesi ölüyor da geliyor ya buraya.
Hayır, hatırladığı şeyler ne onu soruyor.
Rastgele hatıralar.
You picked the wrong house, fool!
Ha.
Hey, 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 Big Smoke! It's me, Carl. Chill, chill.
Hırsız yapacak biri niye fotoğrafa baksın ki?
C J? Oh, my dog! What's up?
Köpeğim bebeğim diye çevirmiş, çok iyi lan.
Hey, baby. You okay, man?
Aynı bence.
Nah, man. It's my mom's, homie.
Hey, I don't know why this had to happen, but I promise you, I'm gonna find out who killed your mom. The streets is cold, dog. Like it says in the book, we are blessed and cursed.
What fucking book?
Same things make us laugh, make us cry. But right now, we gotta take care of our business. Go see your brother at the cemetery.
Abi çeviren gerçekten güzel çevirmiş ya. Eline sağlık.
Come on, let's bounce.
Dramatizm yaratma. Öyle mi diyor?
Nasıl hem ka- kaslı hem <laughs> göbekli.
You wanna drive?
Tuhaf bir karakter oldu bu.
Yeah, that's cool. Nice car, Smoke.
You know me. It's not cut. Keep the value in it. Keep it real.
Mahvolacak değil mi?
I miss you these five years, man.
Evet.
They're gonna be real happy to see you.
Bir seviniyorlar.
Hey, what's up, y'all? Look who I found hanging around.
Carl, hey, good to see you.
Bu kardeşi miydi?
Hı, kendi.
Hmm.
I can't believe she gone, man.
That's another funeral you ran away from, fool. Just like Brian's.
Hey, she was my mama too.
Not for the past five years she wasn't, nigga.
Come on with this.
And where the fuck you think you going?
What? Get out my face. I'm going to see Caesar.
The hell you are, girl. You ain't messing with them essays. You know we beat them. Ain't nothing but a bunch of lowlife.
Look, I love him, and what the fuck are you?
At least I got principle.
Oh, and I guess that makes you an upstanding American. Carl, tell him.
Carl, don't tell me shit, bitch.
As long as he treat her right, disrespect you, and he dead.
How the hell you gonna say that? Like it's any business of yours.
Fuck you, sweet.
Oh, shit.
Fucking asshole.
Here we go again.
This shit's real fucked up. Everything.
What you mean?
What, apart from your mother being dead? Things are going real bad. Here, let me show you running, man. Tony's buried over there. Little devil over there. And big devil over there. Man, it's just crazy. Everybody blasts on fools first, then ask questions second.
Anlaşılıyor mu bu arada çeviri?
Evet.
Bana bayağı tatlı geldi. Küfürleri falan filan gayet gayet güzel çevirmişler. Saçma sapan çevirmemişler.
Ay çok heyecanlandım. Kesin hiçbir şey yapamayacağım.
Ballers, drive by, incoming.
Oh, motherfucker, my car!
We gotta get back to the hood, man. It's too crazy around here.
Burayı sen yapsan ya, ben yapamam.
Hadi Zeynep.
Grab a bike and pedal. Either you ain't forgotten that.
Vallahi yapamam.
F'ye bas hadi.
Follow my lead.
F'ye mi? Ha F.
<laughs> Zeynep.
Nereye gidiyoruz? Nasıl kullanıyorum ben bunu?
Aşkım aslında şunlarla yön vermen gerek.
Ya.
Takes you back some, huh, C J?
Takip mi etmem lazım?
Şey yap istersen. Sol elini buraya al, sağ elini oraya al Zeynep.
Things has changed around here.
Böyle.
Aha.
C J, watch your back round here, man.
How I get so bad?
Sana daha rahat gelebilir diye dedim. İstersen tam tersi
I thought this was
Nereden gideceğim?
yapabilirsin.
family's turf.
Takip edeceksin normalde ama sen bilirsin.
Neredeler?
Yeah, it's Temple Drive family.
Biz gidiyorlar.
We don't roll with them no more.
İstersen ellerini düz yap ya. Daha iyi olacağını sanmıştım ama.
Bu hep bana vuruyor.
O hep senin solundan geliyor. O yüzden sola yakın gidersen binalara çarpar.
Hey, hey, hey!
Böyle zor oluyormuş. Böyle yapayım. Böyle de zor oluyormuş. <laughs>
Bak soldan gittim çarpacak.
Ben de çarptım.
Geri zekalı, sen çarpmaman lazım ama.
Nasıl gidiliyor? Ha.
Oo, canım kardeşim.
Abi yardım et.
Ulan yapacağın tek şey bisiklet sürmek.
Ya gerçek hayatta kolay olabilir ama burada değil.
Aa, tam tersi değil mi?
Aa ben süremiyorum. Dedim sana yapamıyorum diye.
Zeynep o kadar sinir bozuyorsun ki şu an.
Ama sen biliyorsun olacak.
Kamerayı çekmem.
<laughs> Abi oynayamıyorum.
Zeynep aptalsın.
Shit, a baller's car's onto it.
Başa alabilir miyiz Allah aşkına şu kaydı?
Put up.
Hayır.
Keep up, motherfucker.
Sinirimi bozuyorsun.
Ya böyle olacağını biliyordun.
Ver şunu ya. Düzgün sürer misin?
Why you bother coming back?
Süremem.
Tık tık yapma. Nor- normal sür Allah aşkına.
Aa, buradan mı gidiyoruz?
Aslında yanlarından gitmen lazım adamların ama.
Ya neredeler? Aynı gidiyoruz işte.
Zeynep. Bak, normalde konuşma girmesi lazım. Girmiyor.
Have you tried the flavor of the month at Burger Shot yet?
Niye? Heh.
Merhaba canım.
Straight back into the game, right, dog?
Aynen. Bunlar gibi süreyim ne var?
Was it this bad before you left?
Ama öyle yapman lazım.
East Coast got you all thinned out, home.
Nereden gidiyoruz, buradan mı? Aynen buradan gidiyormuş. <clears throat> Oradan mı atlayacağım?
Zeynep niye space'e bastın acaba? Space fren.
Zıplarım diye düşündüm.
C T R ile zıplıyorsun Zeynep.
Ya bakayım. Vay güzelmiş.
Benim sinir bozucu bir kardeşim var. Şimdi araba geldi. Soldan git.
Yani.
Anladın mı olayı?
Anladım.
Gördüm, çarptı. Allah'ın kardeşim niye bu kadar yeteneksiz ya? Oğlum klavye kullanıyorsun. Klavye herhangi bir geri zekalının yapabileceği bir şey klavyede W tuşuna basmak.
Ya burada kaç defa basıyorum. Aynı fonksiyonları yerine getiremiyorum.
Move it, C J. You embarrassing us, nigga.
Come on, C J. You can't keep up with the fat man.
Oha ne yapmışım lan ben? <laughs>
<clears throat> Ona rağmen süremedim.
Ona rağmen o kadar salak sürdün.
Out with them motherfuckers, though. Showed them niggas who's gangster.
Fullemişim yeteneği.
Rider, nigga. So when you leaving, Carl?
<laughs> Gidiyor.
I ain't sure. Thought I might stay. Fucked up.
Well, the last thing we need is your help.
Ah, man, I won't let you down.
<laughs>
I swear.
Hey, we gonna call some hood rats and chill the hell out. You want some?
I got a whole lot going on. I'm tired. I'll catch y'all later. Hey, yo, just drop in. We all hanging out.
Yeah, and get yourself some colors, fool. And a haircut. It's embarrassing to be seen with you.
Biz bu eve gire... Sen bu eve girebiliyor muydun?
Hayır giremiyordum tabii ki. Artık girebiliyoruz.
Ha.
Daha yeni aç açtık.
Tamam. Bu iğrenç şeyi izlediğiniz için teşekkürler. Sizi seviyorum. Hadi görüşürüz.